Selam millet. Bugün sizlerle birlikte radyo butonu inceleyeceğiz. İlk başta özelliklerinden devam edip sonra da birkaç tane uygulama yapacağız bunlarla ilgili. O zaman introdan sonra görüşürüz. Yeni bir proje açıyoruz. Şöyle boş bir projemiz var. Araç kutusundan radyo buton'u seçiyoruz. Geldik. Buradaymışsın. Ee, form kısmında yazılar çok küçük dediğim gibi. İlk başta bunu düzenleyelim. on dört olsun. Ayrıca benim birkaç videodur yaptığım bir hata var. Onu düzeltmiş olayım. Programı başlattığımız anda, hatta şöyle göstereyim. Uygulama ekranın bu kısmında çalışıyor. Ve ben bunu şöyle alıp buraya getiriyorum. Bunu çözmenin bir yolu var. Geldik yan tarafa. Form'a tıkladık. Start Position. Start Position'ı Center yapacağız. Center Screen. Ekranın ortasına hizala. Hatta deneyelim şöyle. Evet, gördüğünüz gibi ekranın tam ortasında bir uygulamamız olacak artık. Hazır gelmişken şu formun ismini değiştirelim. Şimdi radyo buton bire e, nasıl bir uygulama yapalım başta göstermek için. Cinsiyet diyelim mesela. Cinsiyet erkek. Bir tane daha oluşturalım bundan. Kadın. Diğer olsun mesela. Seçenek artsın diye öyle yaptım. Linç etmeyin. Üç tane seçimimiz var şimdi. Şimdi bakalım uygulamaya çalıştırınca ne olacak? Erkek seçilen başta. Kadın ve diğer yapıyorum. Ve birini seçince diğeri deaktif oluyor. Tamamdır. Geri kapattık. Şimdi radyo buton'un özellikleri. İlk başta check align var. E, onaylama butonunun tam nerede olması gerektiğini soruyor aslında. Üst köşe yaparsak gördüğünüz gibi biraz daha çapraza gitti yazı. Sol sağ taraf yaparsak da sağ tarafı gidecek. Bunu geri eski haline getirmeyelim ya da şöyle yapalım hepsini ya. Daha tatlı duruyor gibi. Check align'ı üst köşe yaptım. Tamam. Bunları şöyle aldık. Aynı zamanda kadına geldim mesela. Program başladığında ilk olarak kadın check olsun. Yani kadın işaretlenmiş olsun. Deneyelim şöyle. Gördüğünüz gibi direkt kadınla başladı. Diğer özelliklerde olduğu gibi cursor'ı da ayarlayabiliyoruz. Çok da örnek vermeyeyim, zaten bildiğimiz şeyler bunlar. Kolayca öğreneceğimiz şeyler. Sadece checkbox özel değil. Back color'ı değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi kadın biraz daha açık bir renk oldu yani. Kadın mavi oldu, diğerleri başka renk oldu. Hatta şöyle yapalım. Renkleri değiştirmek isterseniz değiştirin. Şöyle bir şey yapayım. Auto size'ı kapatıyoruz. Şunu büyütüyoruz.
Ee, işte şuraya bla bla yazalım şöyle. Bu uzadıkça değer değişmiyor. Ee, bir diğer göstermek istediğim şey, üçünü seçtim. Appearance. Yani bu şu an normal, hani bir radyo butonu. Bunu ben istersem button şeklinde yapabiliyorum. Tabi button olduğunda pek fazla şu an hiçbir şey değişmedi. Bunu yeni bir butonda göstereyim. Ee, bunu geri şöyle yaptık. Buna ben mesela e, button diyeyim şöyle. Gördüğünüz gibi bu button'a dönüştü. Yani bunu istersem işte e, bir diğer seçenek diyelim şöyle. Şimdi garip bir hata göstereceğim size. Şimdi ben bunu başlattığım anda şöyle bir sorun karşımıza çıkacak. Erkekten başladım. Kadın. Kadın seçeneğini seçtim ama aşağı geldiğimde bir diğere basınca direkt bunu seçiyor. Neden? Çünkü bunlar da aslında bir radyo butonu. Geldik. Bunu engellemek için iki yöntemimiz var. Ee, birincisi Group Box kapsayıcı olarak. Group Box'ı aldık. Şuraya getirdik. Ve bu üç seçeneği bunun içine atıyoruz. Tabii burayı biraz daha genişletirsek, Group Box'ı genişletirsek bu bunun içinde görünür. Geldik şunları aşağı aldık. Şimdi ben buraya tıkladığım anda e, bu üçünü istediğim yere götürebiliyorum. Hatta dördünü Group Box'la beraber. Geri geldim, bu burada dursun. Bunlar çemberin dışında değil mi? E, bunlar ayrıdan bir seçenek gibi görünecek. Hatta çalıştıralım şöyle. Gördüğünüz gibi erkek, kadın, bla bla ve diğer seçenek. Bunlar farklı seçimler oldu şimdi. İkinci bir yöntemden bahsetmiştim. O da Group Box'ın dışında. Panel miydi? Aynen. Paneli getirdik. Paneli büyüttük. Panelin içine bunları atadık. Paneli şöyle kaldırdık. Ve bunun rengini değiştirelim mi? Belli olsun ne oldu. Şu muydu rengimiz? E, Group Box'la panelin farkı, Group Box'ın üstünde bir yazı var. Ben bunu değiştirince cinsiyetinizi yazamamışım. Cinsiyetinizi giriniz diyebiliriz mesela. Ama bunda öyle bir seçim, seçimimiz yok çünkü panel, hani bu bu şekilde işliyor. Şimdi burayı anladığımızı düşünüyorum. Radyo butonları nasıl aktif edeceğiz ya da nasıl kullanacağız bunu görelim. Nasıl bir uygulama yapabiliriz? Şimdi uygulama başladığı anda hiçbir şey yapmıyor benim şu an. Radyo buton seçtik. Ee, bir buton oluşturalım şu tarafta. Ve şurayı biraz küçültelim çünkü ihtiyaç yok.
Geldik ya buraya. Button'a tıkladığım anda em, radyo buton bir aktifse e, checked mıydı? Aynen. Eşit eşit true'ysa ne yap biliyor musun sen? Mesaj yazdır. Göster. Hmm, Cinsiyetiniz. Evet, çok böyle aşırı basit bir uygulama oldu. Ona biraz sinirim bozuldu. Ona güldüm. Else if, yani bu olmadığı durumlarda şunu yapıyoruz. Bu arada şöyle bir açıklama geçeyim. Şuraya yazayım da. Şunun aynısını alıyoruz. Hatta if kısmını şöyle alalım. Geldik buraya. Şöyle yapıştıralım. Sonra burayı alıp şöyle yapıştıralım. Cinsiyetiniz işte kadın. Hatta şöyle bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu yapsak elimize ne geçecek? Cinsiyetiniz artı radyo buton bir nokta text. Hiç uğraşmayalım en iyisi. Böyle yapalım ya. Ee, geldik şuraya. Bunu böyle yaptık. Burayı da şöyle. Biraz kod tekrarı var ama hani bir buton üstünden yaptığımız için böyle olması doğal. Başlatalım şimdi. Bakalım çalışacak mı? Ee, şuraya da bir sonucu gör yazalım. Unutmadan söyleyeceğimi söyleyeyim bu arada. <laughs> Tam ekran nerede? Ee, bu yaptığımız uygulamalar temel düzeyde C Sharp bilgisi olan ve kodlama bilen insanlar için. O yüzden hani e, nasıl diyeyim? Hani buraya gelip de diyelim ki beşinci videoyu altıncı videoya kadar izleyip de işte şu syntax'ı niye böyle yazdın, bunun sonucunda niye böyle bir şey oldu veya string ne demek gibi sorular biraz abes kaçıyor. Yani o yüzden e, önce C Sharp temeliniz olsun, ondan sonra buraya gelmenizi tavsiye ederim. Yoksa hani bütün soruları ben cevaplayamam. Ayrıca şöyle bir durum var. Ben şu an yaptığımız bu eğitim seti, ders seti bitince zaten sıfırdan bir algoritma çekmem gerekiyor. Hani etrafımdaki çoğu insan kod yazmayı bilmiyor. Hani bu yüzden başkaları da yapabilir ama ben de yapmak istiyorum. Şu an için syntax öğrenip, C Sharp öğrenip ondan sonra benim bu videoları izlemeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Eğer yapmazsanız biraz daha böyle boş kalır, yani anlattığımız dersler yavan kalır. Yine de aklınızda bulunsun diye bir şey etmek istedim. Devam ki. Sonucu görelim. Bakalım ne çıkacak. Cinsiyetinizi giriniz. Ee, erkek. Cinsiyetiniz erkek. Bla bla. Aa bak bir dakika. Değişmiyor bu. Niye değişmiyor biliyor musun? Çünkü bu üst tarafta kalmadı.
Tamamdır. Kadın seçince kadın görünecek. Diğer bla bla. Diğer erkek de erkek. Bu çok aşırı basit bir uygulama aslında. Şimdi gelin biraz daha zorlaştırılmış haline e, ilişkin bazı örnekler yapalım. Geldik. Ne oldu? İyi misin kar? Neyse, zaten yeni uygulama açacaktım. Burayı kapattık. Evet, devam ediyoruz. Üst tarafa radyo buton uygulamaları yaldırdım gördüğünüz gibi. E, buraya ne yapacağız biliyor musunuz? İlk başta minik bir örnek yapalım. Aslında minik bir işlevsel bir örnek diyebiliriz buna. Yine radyo butonuna başlıyoruz. Kaç tane ekleyelim? Ee, dört tane olsun. Radyo buton bir kırmızı olsun. Şuraya bir, hatta şöyle göstereyim. Bir panelimiz olacak. Panel dediğimiz hani görüntü e, alanı gibi düşünebilirsiniz. Bunlara zaten ileride değineceğiz. Ama şu an belirgin bir şekilde renk değişimi görmek için böyle yapıyoruz. Panelin rengini değiştireceğiz. Şu alandaki görüntünün yani. O yüzden kırmızı, başka hangi renkler var? Kırmızı, mavi, sarı, beyaz olsun. Bu da beyaz olmasın ya. Mavi, kırmızı, mavi. İki tane mi oldu? Şunu değiştireyim ben. Kahverengi, sarı. Okey. Şimdi ben bunların radyo buton değil de normal bir buton gibi görünmesini istiyorum. O yüzden geldik şuraya. Appearance, buton. Aynen. Hatta bunları şey yapalım. Auto size'ını da kapatalım. Eşit olsun hepsi. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Olmadı o yüzbaşı. Burada bir sorun var. Şimdi bizim bu bastığımız butonların, yani radyo butonlarının bir event'ı var. Nedir bu event? Şimdi şeye geldim. Seçtim radyo butonu. Gördüğünüz gibi diğerlerinin arasında farklı bir renk olan özellik var. Diğerlerini de göstereyim. Checked Change diye. Buna geldiğimiz zaman kırmızı olsun mesela bu. Kırmızıya tıklayalım. Yani bu ne oluyor? Ee, ben bu seçeneği seçtiğimde şu kodları çalıştır direkt. Butonda neydi? Butona bastığım anda. Bunda da aynı gibi ama diğerlerine tekrar seçtiğim zaman döngüsel olarak bir değişime tabi oluyor. Eğer radyo buton bir, ha bu arada bir dakika. bir kırmızı, iki mavi, üç kahve, dört sarı. Bunu bu şekilde kodlamak yerine şöyle de yapabiliriz aslında. Niye uğraştıysam. Radyo red diyelim. Radyo blue olsun. Ve sonuncusu da radyo sarı diyelim şöyle. Aynen. Geldik. Radyo buton diye bir şey yok değil mi şu an?
Radyo alt tire red diyoruz o yüzden. Butonun checked durumu true'ysa, yani bu seçildiyse bir alt satır bizim panelimizin kodu neydi? Aa, ne oldu? Ha, bu şey, bir dakika dur. Radio red. Şu an doğru. Minik bir hata yaptım. Hem burada hem orada değiştirdiğim zaman bug'a girmiş. Panele bakmış mıydım ben? Bakamamıştım, tamam. Panelin ismi panelmiş. Ee, bunu panel bir nok panel nokta e, back color'ını değiştireceğiz. Eşittir color nokta red diyelim şöyle. Ama bunun ilk baştaki rengini değiştirdim. Böyle hiçbir şey anlamayız çünkü. E, web kısmından black seçelim şöyle. Evet, ilk başta black olacak. İlk butonumuzu deneyelim, sonra diğerlerini yaparız. E, tabii ki ilk başta kırmızı check olduğu için direkt ona dönüştü. Evet, kırmızı. Basınca hiçbir şey değişmiyor çünkü zaten kırmızı. Şimdi değiştirelim. Diğer butonları da e, tıklayalım şöyle. Click, Checked Change. Checked Change tıkladım şöyle. Biraz önce olmamıştı. Sonuncuya da tıklayalım. Evet, şu an Radio Red kopyalayalım, değiştiririz. Burada neyi değiştireceğiz? E, radyo blue olacak bu. Yine alttaki aynı şekilde kahve ve sarı. Sarı yazdım ya. Sarı. Okey. Renkleri değiştirelim şimdi. Blue, brown ve yellow. Okey. Şimdi büyük ihtimalle çalışacak hepsi. Mavi, kahverengi, sarı. Kahverengi niye öyle? Kahverengi çok garip bir renk ya. Daha böyle saddle olsun. Şimdi daha iyi oldu. Renk değiştirme uygulamamız böyleydi. Bunu şurada çalıştırayım. Şimdi diğer uygulamamıza geçelim. Evet, sıradaki örneğe geçiyoruz. Burada bir yazımız olacak ve yazıyı değiştirmeye çalışacağız. Dil ekleyerek ve radyo butonu oluşturarak. Gelin başlayalım şimdi. Ee, bir label ekleyelim. Ve şu görüntü fontu değiştirelim mi? Görünen fontu. Kalın on iki piksel olsun. Ee, Segoe olmasın ya. Bir group box oluşturuyoruz ve bu group box'ın içine üç tane dil ekleyelim. üç dilimiz olsun. Nerede? Radyo buton. Radyo buton bir, iki, üç. Değil mi? Geldik buraya. Şunu şöyle yapabiliriz aslında. Group Box birin ismi dil seçimi olsun. Burada gördüğünüz bütün yazıları diğer dillere çevireceğiz. O yüzden hani e, isimlere dikkat etmek lazım. Radyo buton bir Türkçe. Bir yanlış olmuş. Türkçe. Radyo T R olsun. İngilizce. Üçüncü dilimiz ne olsun? Ee, radyo Eng. Ne olsun? İspanyolca olsun ya. Güzel dildir. İspanyolca. Radyo S P N. Tamam mıyız? Şimdi yan tarafa bir panel ekleyelim. Biraz önceki örnekte görmüştük bunu. Şuraya. Bu bizim çıktı alanımız olacak. Yani dillerin değiştiğini buradan göreceğiz. Bunun rengini beyaz yapalım. Kontrol değil de white olsun. Ve bunun içine bir adet label ekleyelim. Bu label'ın ismi de yani cümle olarak merhaba dünya olsun. Alt kısma da e, başka ne olabilir? Merhaba dünya. Bu bir test yazısı. Ve son olarak ne oldu? Çok bekletiyorsun be Visual Studio. Ee, görüşürüz yazalım. Görüşmek üzere. Üç tane textimiz var. Ee, bunları ortalayalım. Daha iyi olur. Hatta şöyle ortalayalım. Text align neredesin? Orta. Tam olarak ortada dur. Auto size'ını kapatalım. Şöyle yapalım ya. Tam ortada dursunlar yani cümleler. Merhaba dünya, niye öyle oldun sen? Gel kardeşim, iyi misin? İyi misin kardeşim? Tamamdır. Üç tane cümlemiz var. Ee, merhaba dünya, bu test yazısı, görüşmek üzere. Bunları biraz yukarı aldım. Türkçeden başlayalım. Zaten şu an Türkçedeyiz ama bunları illaki göstermemiz lazım. Atıyorum, Türkçeden İngilizceye geçtik. Geri Türkçe'ye geçtiğimiz zaman her şey bomboş görünecektir. Bunu yapmazsak. Türkçedeyken events, checked changed. Geldik buraya. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, dil seçiminden başlayalım. Dil seçimine Group Box. Group Box'ın özelliğine Group Box bir. Group Box birin içindeki yazıyı Ee, dil seçimi yap. Yani şu an görünen şeylerin aynısını yazıyoruz aslında. Box bir text. Diğeri neydi? Label bir. Merhaba dünya. Şöyle dursun şimdilik. Sonradan değiştireceğiz. Aynı şekilde label, label iki ve üç. Aynı şekilde radyo butonların yazısı. Zaten bir tek bunlar kaldı. Radyo buton S P N'nin text'ini İspanyolca, İngilizce, Türkçe diyelim şöyle. S P N değil, bu T R olacak. Bu da Eng olacak. Şu an bütün textlerimiz hazır. Bunları çevre, çevresini yapalım. Ee, bir dakika, şunları yazmayı unutmuşum. Bu bir test yazısı, görüşmek üzere. Bu bir test yazısı. Ee, bu birinci buton, yani Türkçeydi. Şimdi İngilizceye geçiyoruz. Hmm, İngilizceyi yine aynı şekilde. Hatta İspanyolca tıklayalım. Sonradan tekrar buraya gelmeyelim. Zahmet et-, etmeyelim yani. Yapacağımız tek şey bunu alıp aşağı kopyalamak ve buraya özellikleri değiştirmek. Bir seçimle um, language yapalım. İşte hello world, this is a test, see you later, Turkish, Spanish, English dedik. Aynı şekilde alt tarafta dil seçimi, bunları bilmiyorum tabi. Tek bildiğim şu. Dios, amigos, Espan. Türk klavyemde öyle bir tuş olduğunu düşünmüyorum. O yüzden Espanol yazacağım. Ee, dil seçimi. Bunları bir çevirelim ufaktan. Translate dersek şöyle. Bildiğiniz şeyleri tekrar edin gençler. Yoksa unutuyorsunuz. Ayıp oluyor. Geldik. Şu an bitti uygulamamız bu arada. üç dilde şu gördüğünüz özellikleri yazdırdık ekrana. Bir deneyelim şimdi. Türkçeden İngilizceye geçiyorum. Language, Turkish, English, Spanish, hello, see you later. Okey. Bir sıkıntı yok burada. Burada da aynı şekilde bütün değişimler oldu. Bunlara ayrıdan şöyle bir şey de ekleyebiliriz aslında. İkon neredeydi? İkon, ikon, image. Bunların bayraklarını buldum internetten.
Icon next. Burası tamamen zevk için bu arada. Dilerseniz yapmayabilirsiniz. Ee, geldik. Political. Geldik. beş yüz on iki değil de bunu. Ee, on altı piksel yapalım. En küçük olsun. Okey. Türkçe. Spain olsun ilk. Ben bu kısmı gözden kaçırdım ya. Bir de Türkiye. beş yüz on iki oldun ama sen. Bir saniye. Gözümden kaçmadı lütfen. Tamam. Geri geldik. Ee, şu büyükleri silelim bir. Şimdi bakalım seninle. Image. İçe aktar. Ee, <laughs> Türkiye. Heh, şu an daha iyi oldu. Ve bunu ne tarafa alalım biliyor musunuz? Şu üçünü buton yaparsak biraz daha böyle profesyonel görmesi için çabalıyorum şu an. Button, ee, auto size'ı false yaptık. Yazılar ortalı, ikonlar, e, sağa kaysın. Nasıl fikir? Daha iyi oldu bence ya. E, Türkçe yazı görünüyor mu bu arada? Middle left. İngilizceyi aynı şekilde hmm, image içe aktar. Okay. Kenar. Ve son olarak İspanyolca. Image içe aktar. Bu arada hepsini aktarıp sonradan yapabilirsiniz. Ben şu an taşeron işçi gibi tek tek uğraşıyorum. Tek seferde ekleyebilirdim aslında. Geldik. Tamamdır. Bunun rengini ne yapalım? Ee, dark gray nasıl? Yani iyi gibi. Biraz büyütürsek daha tatlı duracaktır. Hı, şöylece dursun. Şimdi tekrar başlatalım uygulamamıza. İkonlar biraz daha büyük olabilirmiş. Türkçe, İngilizce, İ- İspanyolca. Evet, bu örneğimiz bu kadardı. E, videoyu kapatışa geçelim. Bundan sonraki video yapabilirsem Combo Box ile ilgili olacak ama tabii okulda işlediğimiz dersin farklı olmasıyla çakışabilir. O yüzden pazartesi beklemek durumundayız. O zaman birkaç tane daha böyle güzel uygulama var aklımda. Onları gerçekleştireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.